Merhaba dostlar, ben Demirdağlı. Bugün Diyarbakır Barosu ve Türk Silahlı Kuvvetlerimize atılan iftira hakkında konuşacağız. Bu ve bunun kankito barolarını inceleyeceğiz. Benim İran milisleri veya P K K'nın yaptığını düşündüğüm bu saldırıyı Türkiye'nin yaptığını iddia eden, Türkiye'nin başını yıkmaya çalışan bir baro birliği var. Direkt konuya dalıyorum. Şimdi dostlarım, bunlar diyor ki neymiş? Irak'taki Zaho ilçesinde T S K bombardıman yapmış. Çocuk ve siviller ölmüş. Ama bak, en sonunda da Leşistan'a başsağlığı dilemeyi unutmamışlar. Bana bakın barolar. Türk askeri hiçbir zaman sivil vurmamıştır. Vurduğunu iddia edenler buna hiçbir delil gösterememiştir. P K K'nın yıllardır yaptığı bir şey var. Dış medyaya Türkiye'nin sivilleri ve mazlumları hedef aldığını göstermek. Bu P K K'lı piçler gider sivil mazlumları öldürür veya kendi elemanını öldürür. Sonra on dakikalık bir prodüksiyon ayarlayıp kendi yancı medyasını veya Türk düşmanı medyaları çağırıp bunu sanki Türk askeri yapmış gibi anlatırlar. Amaç ne? Türkleri barbar göstermek. Türklerin soykırım yaptığını iddia etmek. Ve biz bunun böyle olmadığını biliyoruz. Buradaki olaylardan da anlattığım mevzular arasında bir bağdaştırma yapabilirsiniz. Taktik ve strateji hiçbir zaman değişmedi dostlarım. On yıllardır aynı. Avrupa insanı bile bunu artık yemiyor. Ama bunlar stratejilerini hala değiştirmiyor. Bu kanki barolardan bazıları Siirt Barosu, Şırnak Barosu, Van Barosu ve Dersim Barosu. Evet, Dersim Barosu. Bazı şeyleri konuşmaya gerek kalmadan izleyici kitlemizin anlayacağını düşünüyorum. Van Barosu ve Diyarbakır Barosu gibi hepsi aynı anda aynı paylaşımı sizce nasıl yapabiliyorlar? Tabi Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'ndan cevap gecikmedi. Bence çok güzel on numara bir açıklama yapmışlar. Ben gereken mesajın gerektiği yere ulaştığını düşünüyorum. Ve şimdi Nahit'e geldik. Nahit. Evet, avukat Nahit Eren'in paylaşımı. Barolarımız jitemci ağababalarınıza ve generallerinize hiçbir zaman boyun eğmedi diyor. Siz doksanların jitemini çok iyi bilirsiniz Nahit. Jitem kelimesini duyunca aklı fırlayan kişileri de biz çok iyi biliriz. Osman Pamukoğlu, Cem Ersever, Mahmut Yıldırım, namı değer Yeşil, Arif Doğan. Bu saydığım isimler bence sana çok iyi tanıdık geliyordur. doksanlardan falan bahsediyorduk yani. Hiçbir zaman boyun eğmemeyi bahsediyorduk yani. Ve bunlar insan haklarından bahsediyorlar. İfade özgürlüğü hakkımı kullanarak ben de onlara şunu soruyorum. Türkiye sınırları içerisinde yaşayıp, bu milletin ekmeğini yiyip, Türk askerinin koruduğu vatan topraklarında barınıp, nasıl oluyor da Türkiye sivillere hedef aldı diyorsunuz? Türk askeri dünyanın en merhametli askeridir. Türk askeri mazlum neredeyse onun yanındadır. Türk askeri kalleşler gibi bebek ve sivil vurmaz. Üstüne kendi halkından olmasa bile bir sivilin tırnağı için kendini siper eder, şehit olmayı göze alır. Türk askeri sadece Türkiye'nin değil tüm mazlumların kahramanıdır. Kimseye askerimizi yedirmeyiz. Bu da böyle bilinir.